Diz eklemi vücudumuzun en büyük eklemlerinden birisi. Üstte ve altta iki tane büyük kemik var. Bu kemiklerin arasında şekillenen bir eklem. Yine çok önemli bir üçüncü kemik de diz kapağı kemiğimiz. Bu üçünün arasında oluşan bir eklemdir. Diğer eklemlerimizden kıyasladığımızda, örneğin bir omuz eklemimizle dirsek eklemimizle kıyasladığımızda son derece daha fazla yük taşıyan ve o oranda da daha fazla yıpranan bir eklemdir. Diz eklemindeki bu kemikleri bir arada tutan çok önemli bağlar vardır. Bu bağlar ve eklemi çevreleyen bir kapsül vardır. Bunlar sayesinde iki kemik bir arada tutulur. Merdiven inip çıkarken, yürürken, çömelip kalkarken, yani günlük her hareketimizde bu eklemin sağlıklı çalışabilmesi için eklemin bağlarının, kıkırdağının, kapsülünün hepsinin bir uyum içerisinde hareket etmesi gerekir. Bu uyum sağlandığı takdirde sağlıklı bir diz eklemine sahip oluruz ve bunu bu şekilde devam ettirebiliriz.